Ya bu kadarını neden yaptı ki?
Yaptı demiyorum. Yapmış olabilir. Kaybetme korkusu. En çok da Ali'yi.
Ya kendi oğlumu sadece uzaktan görüyorum. Hocası gibi konuşuyorum. Ya bunda mı bana çok görüyor?
Tamam, üzülme bu kadar. De bir şey söyleyeceğim. Bunların dertleri geçmişle ilgiliyse akıllarına yatmayan ne? İlaç kullanmam mı?
Yıllar evvel intihara teşebbüs etmişsiniz.
Ben...
Bunu inkar etmezsiniz umarım. Çünkü bu durum belgelerle ispatlanmış durumda.
Evet, sadece bu.
Yani ilaç kullanman öğretmenlik yapmana mani miymiş?
Öyleymiş. Sadece bu Tekin.
Ela, anlatmasına yardımcı olamam.
Ya başka bir şey yok.
Benim tanıdığım Ela gözlerini kaçırmaz böyle. Sorun ne?
Ne yapacaksın ki? Yani öğrensen ne değişecek?
Çok şey.
Ben intihar ettim. Senin gittiğinin haftası.
Canımı yakmak istiyorsun. Canını yakmak için de. Yalan de.
Kaldıramadım. Yediremedim kendime. Sen yoktun. Ali yoktu. O zaman ben niye varım dedim.
Sevdiğim adam. Çocuğumun babası. Bir kez olsun gerçek mi bu diye sormadın. Nasıl yaparsın dedin, çektin gittin. Ben sana ihanet etmedim. Edemem ki. Siz gittikten sonra içimde bir duvar yıkıldı. Ben de altında kaldım. Bir kez olsun dinlemedin beni. Bir kerecik.
Ela iyi görünmüyorsun. Bir hastaneye gidelim mi?
Gerek yok. Ben sadece biraz dinlenmek istiyorum.
Bir şey olursa ara. Tamam.
Tamam.
Ha bu arada şu soruşturmayla ilgili birkaç tanıdığım var. Bir kazıyalım bakalım, mutlaka bir şey çıkar.
Umut var mı sence?
Her zaman.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.